Ben sürekli gene sallanıyorum bu arada.
Yeşimi atacağım. Yeşim de geçti. Oha, deprem oluyor. Deprem oluyor. Oha!
Mesela deprem oluyor dedikten sonra beklememeniz lazım. Bugün babamlara da anlattım. Hepiniz ee, yaşam üçgeni oluşturabileceğiniz bir alanı belirleyin tüm aile bireyleri için. Deprem olduğu zaman eğer giriş katında böyle hızlı dışarı çıkabilme şansınız falan yoksa girin oraya saklanın. Yani sen yıkılana kadar deprem oluyor tabii, bu arkadaşın panik atağı vardır, e, paniktir. Ben de diyorum ya beş nokta sekizlikte böyle kaldım.
Bu arada aslında işin doğrusu deprem bitene kadar dışarı çıkmamak.
Doğrusu o zaten. Çünkü dışarı çıkarken merdiven kullanacaksın. Şiddetli bir deprem vurursa o merdiven direkt yıkılacak.
Giriş katındaysan ayrı da
E, giriş katı, ben giriş katında oturdum yirmi yedi sene. E, depremi de giriş katında yaşadım. Hep planım şeydi. Deprem oldu mu kapıları hemen aç, sıkışmasın. Herkes dışarı çıkar. Bağır evde, herkes dışarıda koşsun abi millet. Çünkü o bir avantaj ama şimdi sen sekizinci kattasın. Sike sike kendini evin içinde güven alman lazım abi. Bir yere yatacaksın. Devam izleyelim bakalım.
Oha!
Ha, panik atağı var. Bu direkt panik atak abi.
panik atak var ama.
Ha?
Panik atağı var.
Direkt var ya. Ya abi ee... neyse dur. Şey videoda mı? Video oğlum sen şunu bir çıkarsana. Sen burada bir şeye bastın mı?
Hayır.
Bir dakika dur.
Ne oldu, ses mi gitmiyor?
Ses. Oğlum bunun bir düğümü... Ha, S, S, S. Tamam şimdi mikrofonu aktif etti. S. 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 Oğlum bu mikrofondan dolayı değil lan. Bu direkt çift ses alıyor bir yerden. Dur bakayım. Ya benim sesim değil ki sadece. Video sesi de öyle geliyor.
Ama yayında hayır, çift ses almıyor abi. Sen şimdi yayından bunu açtığın için.
Hayır hayır hayır. E, e, şey videoda ekolu geliyor. Dur bir dakika. Şunu bir kısayım. Sesimiz düzeldi mi lan yoksa? Bir dakika. Bir kısayım. Sesimiz düzeldi mi lan yoksa? Bir dakika. Az siktir. Sesimiz düzeldi mi? Amına koyayım ya. Bu setup'ı değiştirdim ya. Masaüstü sesi bunun kulaklığı mikrofonundan alıyormuş.
Ha.
Haydi. Açın lan eko yazanların hepsinin banını. Tek tek. <laughs> Neyse dur şunu izleyelim.
Panik atak geçiriyor direkt.
Hiç geçirdim mi panik atak?
Yok.
Ben de hiç geçirmedim.
Ü- Üzüldüm lan.
Annem çok geçirir.
beş sekizde yaşadı mı lan şeyde?
Deprem oluyor lan. Deprem oluyor lan. Deprem oluyor. Deprem oluyor şu an İstanbul'da, bir dakika. Bayağı oldu, bayağı oldu.
Bayağı deprem oldu. Bayağı bayağı oldu.
Wow, bir dakika, bir dakika dur.
Wow. Oğlum nasıl sallandık lan? Hala sallanıyor.
Vico mu o da? E Vic Reis Bursa'da değil mi oğlum?
Oha! Hala devam ediyor.
Orada da hissedildi demek.
Selamlar. Seydun hoş geldin.
Ha burada işte.
Deprem oluyor şu an.
Deprem oluyor şu an İstanbul'da, bir dakika.
Wow. Bayağı deprem oldu.
Bayağı oldu, bayağı oldu.
Bayağı bayağı oldu. Wow.
Wow, bir dakika, bir dakika dur.
Oğlum nasıl sallandık lan? Hala sallanıyor.
Oluyor.
Deprem mi?
Abi de ananı sikeyim.
Oha! Orası neresi lan?
Ne oluyor lan?
Direkt tüydü oğlum.
Ha siktir lan.
Abi çok kötü deprem oluyor.
Aa.
Bahçeşehir mi? Abi oralar çok fena ya. O Avrupa yakasının o Bahçeşehir, Başakşehir tarafları falan çok fena hissedecek o depremi.
Direkt. Avcılar mavcılar direkt abi. Altı bomboş yani.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Burada da deprem oluyor abi.
Her yerde oluyormuş.
Oğlum deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem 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 deprem. Ananı sikeyim. Çok çok kötü deprem oldu. Ananı bacını sikeyim.
<laughs> Abi ananı başını sikeyim diyerek de gitmezsin.
Ananı sikeyim.
<laughs> Baksana.
Ananı sikeyim.
Bak hemen telefon.
Ananı sikeyim.
Tamam abicim <laughs> tamam ya.
İyiyim iyiyim.
Deprem mi oluyor? Evet. Deprem oluyor.
Kafa rahat lan, güneşe bak.
Ama evet evet bayağı.
Hala oluyor. Arkadaşlar deprem oluyor, durun.
Oğlum o da İzmir'de değil mi?
Ananı sikeyim, bırakamam. Seri maçındayım.
Kim o arkadaki? <laughs> Abi
Kanka seri maçındayım,
Gözde mi o?
bir şey isteyeceğim. Gözdeyse de gözde buraya yatılır mı ya?
Ama bu ikisinde de panik atak var.
Ama buraya yatılmaz ki abi öyle, o ne ya?
İşte. Abi işte o an
Oğlum ezilirsin, ağzın kıçına girer lan. Öyle bir şey yok. Yan yatın yan. Kafanızı koruyup cenin pozisyonu.
bırakamam.
Ha, taşak geçiyormuş.
Hala oluyor.
Ha taşak geçiyor, gülüyor ya.
Bak aynen şöyle duruyorsun, tamam mı?
Deprem oluyor.
Ha bu Eren'inki çok fena. <laughs> Eray çok korkmuş garibim ya. Korkulmayacak gibi değil abi. Birçok kişi onun ciddiyetini bilmiyor.
Onunu sikeyim.
Abi Silivri'de üç günden beri, üç dört günden beri hiç durmadan deprem oluyor. Hayır olsun bakalım.
Hala sallanıyor.
İnşallah
Söylediğin üzerine mi oluyor şu an cidden?
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Etkilemiyor burayı herhalde. Şu an Liv deprem oluyor. Evet. Silivri'de muhtemelen gene. Has siktir!
Ama abi.
Yuh!
Bu ara Ankara'da da oldu bir, birkaç kere.
Evet abi fena sallandık. Şimdi geldi buraya.
Şimdi geldi buraya. <laughs> Önceden haber verdi chat'tekiler.
Ha, herkeste de
Ananı sikeyim.
Bu ilk deprem beş sekizlik bu.
Ananı sikeyim. Evet. Ananı sikeyim. Bekleyin geliyorum.
Bütün abonelikleri ve şeyleri okuyacağım bu arada.
Yayın çarpılmadı. Biz çarpılıyoruz şu an. Bekle geliyorum.
Knoçiler Histerya mı tercih ediyor bilmiyorum ama mesela Knoçi de hiç görmüyorum. Burada. Aha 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 aha. Deprem oluyor gençler. Deprem oluyor. Deprem oluyor gençler. Deprem oldu. Deprem oldu. Bir saniye. Hala olmaya devam ediyor.
<laughs> Adam canlı yayında bayağı anlık deprem bildirisi yaptı ha. Deprem oluyor, deprem oluyor, deprem oldu.
deprem sırasında ne yapıyordunuz diyor.
Bir saniye.
Kim?
Bir Hakan diye bir abone var.
A- o, anlatırız.
Aa! Aa!
Evet, kamera sallanması.
Aa! Deprem oluyor.
Uy vurdu bak. Ya işin boktan tarafı bak deprem olduğunu anlıyorlar ve sonra şey oluyor ya. Hani böyle bir sert vuruyor. İşte doksan dokuzda o bela sikendi.
Evet.
Yani on saniye on beş saniye böyle böyle sallandık. Bir durur gibi oldu. Bir koydu amına koyayım. Langada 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 nasıl biliyor musun? İşte yıkıcı oldu zaten. Yıkıcı darbeyi yarısından sonrası vurdu. Çok kötüydü ya.
Ve de bu yeni olacak depremi iki iki dakika, iki buçuk dakika sürebilme ihtimali varmış.
Dümdüz olur abi.
İki buçuk dakikada hani beni boyutu korkutmuyor şeyin. Depremin ölçüsü şeyi ne der diyorsanız ona.
Şiddet.
O şiddetin uzun süreli olması beni çok korkutuyor. Çünkü direnç denilen bir şey var abi.
Ya bir de şöyle bir şey var. Mesela bizim bina depremde çatlak bile oluşmadı. Benim dedem müteahhit ama dedem şey dedi. Şu an bu bina deprem görmüş bir bina. Çatlak bile çıkmadıysa direnç düşüyordur.
Ya bir de sıva çatlağını da çok büyüten oluyor. Kolonlarda çatlak olmaması lazım.
Evet.
Ya iki buçuk dakika yalan bilgi de olabilir. Ben fay hattı, kırılması beklenen fay hattı çok uzun, kırk beş kilometre elli kilometre olduğu için o böyle kolay hemen işte otuz saniyede kırk saniyede bitecek bir deprem olmaz diyorlar. Deprem olduğunda ben halay çekiyordum. Düğün salonunda şişman biri vardı. O, o mu sallan diye düşündüm. Sonra millet kaçmaya başladı, deprem oldu ya. Bak hiç tepki bile vermedi, gördün mü?
Bu abi zaten. Bunu yapman lazım.
Aynen. Soğukkanlı olacaksın. Yapman gerekeni yapacaksın.
Bir de açılıyor herhalde, mol attı.
Deprem oluyor lan.
Under,
Deprem, deprem oluyor. Oğlum hem de bayağı oluyor. Under açılmış, Under'ı vurun.
Şöyle adam
Deprem oluyor.
<laughs> Adam bir yandan da eğim kasıyor.
Lan deprem oluyor, under açılmış. Under.
<laughs> Deprem oluyor.
Long'dan
Adam H S kovalıyor orada.
Under'ı vur. Vurdum Under'ı,
Vuruyor bir yandan da.
Bir tane.
Kanka çok fena sallandım.
Kanka
Aklım çıktı oğlum. Bu nasıl bir depremdi oğlum?
Kanka ya. Ulan böyle gülüyoruz ediyoruz ama.
Aklım çıktı ama. Adam geldi.
Allah sonumuzu hayırlısı.
Deprem mi oluyor İstanbul'da?
Bak akvaryuma bak. Akvaryum fena sallanıyor.
Lan!
Benim akvaryum da öyle.
Oğlum! Oğlum efsane sallanıyor burası.
Yok yok vurmadı ya buraya.
La deprem oluyor.
İnsan da bir şaşırıyor ya ne yapacağını.
Çok sallanıyor.
Ben bu kızın mesela doksan dokuz depremini yaşadığını düşünmüyorum. Örnek veriyorum yani. Akvaryuma bak. Bu arada bayağı erkenden hissetmeye başladım.
Lan yayında. <laughs> Oğlum çok sallanıyor. Kediler nerede ya?
Bak kediler nerede ya? Kediler uzamıştır zaten.
Bak o akvaryumun altında şey yok. Kaymaz yok. Koyması lazım.
Sökmeye çalıştı, çıkartamadım.
Abi hala devam ediyor ya.
Şu an kaç kiloyum? altmış altı kilo falanımdır herhalde. Belki altmış yedi. Deprem mi oluyor lan? Deprem oluyor şu an, evet. Oğlum os. Oha!
Oy.
Oha! Baya kötü deprem oluyor. Oğlum çok kötü lan.
Bak hemen safe yere çekiyor.
Bir daha psikoloji.
Ananız deprem oluyor.
Aa, Levo da yaşadı mı?
İzmir'e vurmuş.
Bayağı deprem oldu abi aynen.
Cidden mi?
Lan Levo'nun saçı böyle mi şu an?
Bayağı oldu bu arada.
Kamera falan sallandı cidden ya, evet.
Leon iki eskiymiş.
Bayağı masam böyle sallandı yani.
İzmir en yakın deprem genel
Ve ben ikinci kattayım.
İzmir'de mi?
olarak.
Ha.
Abi high YouTube spam denir şu an muhtemelen.
Mesela çok eskiden Ferit de yakalanmıştı.
Abi sen gir çana.
Belki onu da koymuşlardır.
Bunu yapmak zorundayım.
Bayağı eskiymiş.
Eğleneceğim yoksa.
Allah deprem oluyor lan. Deprem oluyor. Bismillah bismillah bismillah.
Ne depremi lan?
Dur dur dur. Sakin ol. Sakin ol. Hala oluyor.
Az siktir amına koyayım.
O siktir.
<laughs> Sallandım.
Sakin ol.
Sallanıyorum hala geçmedi amına koyayım.
Oğlum arkadan biri kriz geçirdi,
<laughs>
Arkadan biri evet kopuyor.
kriz. O bak bu gülüyor, diğeri öldü öldü korkudan.
Sallandım.
Sakin ol.
Sallanıyorum hala geçmedi amına koyayım. <laughs>
Oğlum sakin ol.
Ananı sikeyim bir daha sallandım. Devam ediyor. Az siktir. Abi. Ayda. Lan. Aa.
İşte abi bak büyük bir deprem geldiğinde şu ah siktir çok büyük deprem oluyor diye kalmak ölümle sonuçlanabilir abi.
Abi işte bu ne biliyor musun? Bu yaşamamıştık. Orada şey zannediyorlar hani olur geçer biter.
Öyle değil işte abi.
Evet.
Yani gidin bir yere yatın abi. Yerinizi belirleyin bak hep söylüyorum. Mutfak ağırlıklı olmak üzere. Mutfak tezgahı, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi. Bunların yanları, yerleri cenin pozisyonunda çok güzel şey, şeytan üçgeni diyordum amına koyayım. Ee, yaşam üçgeni yaptırtıyor. Şeyler sağlam böyle koltuklar vardır.
Evet, evet.
Bazalar vardır. İşte bu yataşın falan bazaları var ya böyle tank gibi.
Abi şu kirişlere de aslında deprem şeyine ekstra demir memir çekiyorlar şeylerine oğlum.
Kirişe hiç bulaşmayın, boşver. Benim annem hala o üç tane deprem görmüş, kirişin altına gidiyor abi. Bu korumaz seni bu ne? Bu şeyden korur. Kiriş böyle her yere uzak alandır. Çok eşya yoktur üstüne bir şey devrilmez ama bina yıkılmasına göre düşünmüyor muyuz?
Evet.
O deprem yatağını izledin mi sen benim yayından?
Abi hala
Ha.
Ö- <laughs> Öldürüyor amına koyayım. Şık diye alıyor içine.
amına koyayım hala sallanıyoruz lan.
Bak masanın altına gireceğim diyorsun. Masanın altına girilmez oğlum, yapmayın. Masanın altına, bir şeyin altına girmeyin.
O sadece sizi küçük depremlerde kafanıza bir şeyin düşmesini engellemek için anlatılan şeyler o. Ne olur masa altına girmeyin bak ezilirsiniz. Sağlam bir şeyin yani sağlam bir mobilyanın yanına yatacaksınız. Bina yıkıldı mı o masanı seni nasıl koruyacak oğlum? Tost olursun arasında ya.
Ananı sikeyim. Bu neydi lan?
Neyse aşçılığı bak. Ananı sikim deprem oluyor beyler. Bismillah tövbe yarabbim. Beyler ev başımıza yıkılıyor lan, ne oluyor? Vallahi deprem oluyor, çok felaket.
Bak indi indi masaya doğru indi bak görüyor musun? Bak gördün mü hemen seyfe geçti.
Oğlum felaket deprem oluyor lan.
Koltuğu saldı inana <laughs> imana geldi yazdım.
Tövbe bismillah. Dur bakayım.
Bak şimdi yattı o kamerayı kapatıp.
Köpekler bağırıyor şu an. Bir yıkılma falan yok. Bir dakika.
Vallahi arkadaşlar yani bilinçli olun, önleminizi alın, dikkatli olun. Ailenizle plan yapmaktan çekinmeyin, utanmayın. Var öyle insanlar biliyorum. Yani hani babası şey diyor böyle bir şey olmaz amına koyayım diyor. Adam onu çekiniyor yani bir şey söyleyemiyor. Ben bugün babama söyledim. Yeriniz belli mi abi? Allah korusun büyük bir deprem olduğu zaman yatacağın yeri ben bileceğim dedim. Bana söyleyin, söyledi. Dedim deprem olduğu an düşünmeyin ne yapacağız ne edeceğiz. Yat abi yere. Evet o yatacağınız bellediğiniz yere deprem çantası mutlaka hazırlayın koyun. Bisküvisi, tuzlusu, suyu, düdüğü, iki farklı düdük, metal şey. Belki alabiliyorsanız gücünüz varsa anlaşmalı birileriyle telsiz bile alıp koyabilirsiniz içine. Ranzanın içine girsek ne olur? Olmaz abi. Ranzanın ne içine gireceğim?
Koltuklar ikiye bölünüyor orada.
Ben mutfakta abi benim yerim. Ben mutfakta benim bulaşık makinamla buzdolabım yan yana. Yanında da tezgah var. Bir arkası da fırın. Ben o araya yatacağım abi.
Ne yaptın? Son depremde neredeydin?
Son depremde burada böyle şurada bekledim. Şiddetini bekledim. Yatmadım yani. Şiddetini bekledim. Durdu. Bekledim bir on çünkü bazen şey oluyor işte doksan dokuzdan tecrübeliyim yani durur gibi oluyor. Aa durdu deyip kaçsam, merdivenden koşsam ikinci bir vursa o da şey merdiven kırılabilir diye bekledim abi. Bir dakika iki dakika. Baktım bir şey yok, topukladım. Eksi üçe kadar inmişim.
Abi ben depremdeyken uyuyordum. Depreme değil, annemin bin beş yüz tane cevapsız aramasına uyandım. Bende bir şey yok. Benim teyzem yürüme engelli. Anneannemler bizim en üst katta oturuyor. Anneannem yurt dışında, dedem yok. Teyzem yürüme engelli. Telefonlar kesilmiş, benim haberim yok ondan.
Hmm.
Annem beni aradı. Teyzene ulaşamıyorum, çabuk yukarı çık dedi. Kapıyı açtım. Zaten bütün kapılar açık. Yukarı bir fırlamam var. Kafayı yersin yani. O, o benim deprem şeyi değil. Teyzeme bir şey oldu diye o kalp atışı yani.
Bir de dışarı çıkabilecekler varsa çıktığınız zaman keko gibi binanın altında, binanın köşesinde, kaldırımın dibinde beklemeyin. En kötü yolun ortasında durun yani. Arabada ezmesin tabii, dikkat edin. Böyle görüyorum ben depremde binanın altına çökenler var, binanın altına oturanlar var.
Ya abi o da çok iyi ya.
Açık alana gideceksin abi, parka git. Dört yol ağzı varsa ortasında dur. Teyzesine bir şey olmamış yok.
Ya ya bir şey yok.
Evet, top sahası, halı sahalar, bunlar çok güvenli.
Okul varsa bahçesine girin.
Ya geniş araziye fırlayacaksın işte. Yoksa da geniş arazi en böyle hani yanındaki binaları hesap ederek şimdiden belirleyin. Hani yıkılsa sağa sola bilmem ne, genelde çok sağa sola yıkılmaz binalar. Olduğu yere çöküyor ama hani en uzak size böyle ne bileyim taş maş tuğla falan gelmeyecek, tepenize bir şey yıkılmayacak şekilde bir yere geçin. Sığınaklar dayanıklı abi. Hangi sığınaklar?
Abi hiç güvenmeyin ya. Ben sığınağa falan inmem yani.
Ölmeyin işte, yok öyle demedim abi. Yani oğlum hepimiz hayatta kalmaya programlıyız.
Bak Berkay yazdı, E-Devlet'ten e, acil şey yerlerine bakın dedi.
Evet, E-Devlet'te çıkıyor onlar sığınaklar.
Sığınak yerleri.
Her yer beton, İstanbul'da kaçacak yer yok diyorsun. Doğru ama e, ne yapacaksın? Bir yere kaçacaksın yani. Evet, donate'leri bir okuyacağım bir ufak ufak. Birikti bayağı bir. Hatta bayağı birikmiş amına koyayım. Abi niye yatıyoruz, çok saçma amına koyayım. Sen yatma, sen dimdik dur böyle, ağzını, ellerini kollarını yukarı doğru aç. Öyle bekle evin tam ortasında, tamam mı? En boş yerinde, salon boşluğunda. Böyle bekle ayakta. Yatanları siktir et, takma ona. Niye yatıyoruz diyor ya.
Ya şöyle, deprem olduğu zaman senin mümkün olduğunca binanın iç, evin içinde ne kadar alçaktaysa o kadar şey abi. Buzdolabı yanına yatması sebebi şu. Yan duvar yıkıldığı zaman buzdolabı onu belki keser.
Tutar. Buzdolabında yıkılma şansı var bu arada.
Ha. Var abi ama yapacak bir şey yok.
O yüzden buzdolabının önüne, mesela benim buzdolabının yanı ka- kapalı. Ben o yüzden buzdolabının tam dibine değil de o bulaşık makinesinin olduğu hizaya yatacağım. Kafam, ayaklarım buzdolabının orada olacak, anladın mı? Benim planım o. Ya bu tutmayabilir. Bu Allah'ın işi oğlum. Gider orası çöker anası değil mi? Altta bir şeyin üzerine düşerim, üstüme bir şey ölürüm yani. Biz minimuma indirmeye çalışıyoruz. Yaşam üçgeni yapacağınız yerler belirleyin işte. Mesela atıyorum şuraya yatsam bu da yaşam üçgeni yapabilir. Oğlum sana anlatıyorum ama bu çok boktan bir şey. Yani bunun üzerine böyle sağlam böyle bir iki kat çöktü mü o dümdüz olur.
Dümdüz.
Evet aynen. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi sağlam abi. Onlar kolay kolay böyle tuzla buz olmaz, pestil olmaz. Aslında beş bin deprem bayağı iyi oldu. Sonraki depremin gücünü düşürmüş. Ama öne çekti işte. Bu arada yo olan deprem halihazırda beklenen İstanbul depreminin fayını etki etmedi. Sadece daha kötü tetikledi diye biliyorum. Hızlandırdı yani. Asansöre gireceğim diyor herif. Deprem muhabbeti yapmadık mı? Bir daha yapacağım. Diğer yerinde bir daha yapacağım abi. Bunu her daim yapacağım. Sıkıldıysan çıkabilirsin. Benim için önemli olan buraya bu muhabbeti ikinci kez, üçüncü kez dinleyenlere de tekrar olması, yeni gelenlere de yeni bilgi olması. Belki de buradaki muhabbetten dolayı deprem olacak, enkazda kalacak, kurtulacak adam o yaşam üçgeni şeyi aklına gelecek, gidecek, kurtulacak adam. Ben onu siklerim abi, senin sıkılmanı siklemem yani. Masa altına girmeyi düşünüyorum. Ama işte konuşuyoruz da etki ettiği kadar. Pınar Çelik'i okumuştuk. Ercem Z D G doksan beş bit yollamış. Amerika buluşması yapmıyor muyuz? Vallahi Amerika'ya geleceğim bir ablamın yanına. Ee, o zaman Amerika'dakilerle buluşurum. İki kişi falan. <laughs> Buluşma yapıyoruz değil mi? İki kişi var Amerika'da. Ee, üç lira gelmiş uzun minikten. Abi mik kötü, D C'ye gelemedim. beş senelik arkadaşım var. Yediğimiz işimiz ayrı gitmedi. Fakat eski flörtümle öpüşmüşler. Şu an konuşmuyoruz. Sence affetmeli miyim? Abicim senin eski flörtünle öpüşen adam ee, sana gene kelek atar. Siktir et. Başka insan mı yok? Git başka adam gibi arkadaşlıklar kur. G K C M N D R e, dördüncü ayını total yediyi T R bir ile duyurmuş. O yedi olmuş toplamda, selam olsun Elraenn demiş.